Atın market son M15 low altı stoplu. İçerideki swing low da olur. Şuranın içi olur. Şuranın mitigation'ı olur. Tam olarak yani mesela şurası olabilir. Acele de etmeyin. Bu alanlardan veya şunun tam low alındığında falan buralardan ekleyebilirsiniz bence. <clears throat> Al bakalım M5 low hanging fruit'unu. Yani bu hareket beni tedirgin etmiyor arkadaşlar. Fake shift olma ihtimali yüksek. Çünkü 4 saatlik yeni mum açılışı öncesi hazırladılar. Ayrıyeten zaten burası korunması gerekiyor. Burası kaybedilirse short'a döneceğiz. O yüzden stres olmayın yani. Yapacak bir şey yok. Ekleyin ve bekleyin. Dünden beri neden longladığımızı anlayamayan var mı beyler? Neden ısrarla long aradığımı muhtemelen anlamamışsınızdır. Haftalık swing low oluşuyor. Tamam mı? Swing low oluştuğu için bak low hanging fruit burası. Üçüncü mumun drop'u almadan parite ne yaptı? Discount'a indi. Mitigation'ını yaptı. Mitigation'ı yaptığı andan itibaren ben long aramaya başladım. Hafta başından beri satıyorlar pariteyi. Ve ilk H1 shift şurada gelmişti. İçeride fraktal olarak da higher high çıkartınca parite, yalan yok. Buranın fiyatı tutacağını düşündüm arkadaşlar. Buranın fiyatı tutacağını düşündüm. Mitigation'ını da yaptığı için, haftalık mitigation gerçekleştiği için artık buradaki high'lara yöneleceğini, haftalık high'lara yöneleceğini düşündüm. O yüzden erkenden burada işleme davrandım. Fakat ne yaptılar? Sattılar arkadaşlar ya. Sattılar. Biraz da çaprazın kondisyonundan dolayı daha fazla sattılar. Ama şimdi tekrardan parite neredeyse discount'tan döndüğünü gördüm. Yani haftalık mumun discount'u buralar. Bir önceki haftalık bullish mumun şu. Bakın bir ölçelim. Neredeyse çok yakın yerlerden dönüyor. Çok yani neredeyse, tamam mı? Güzel bir mitigasyon geldi buraya yani. Şu volume imbalance'ın içerisine de girebilirdi parite. Yani satışa göre ama volume imbalance'ın içerisine girene kadar önünde engel var. Önündeki engel de buradaki 4 saatlik kocaman POI. Görüyor musunuz? Şu wick'i ve bu wick'in özelliği şu: likidite aldı.
Strong. Yani bu likidite almış olmasa, likidite alıp displace etmiş olmasa güvenmem zaten bu POI'ye. Bir alttakini beklerim. Bir alt burası. Aynı zamanda bu 4 saatliğin içerisinde daily mitigation da var. Daily mitigation'ı göstereyim. Burası daily all high. Mitige edildi. Hala hazırda zaten ve daily'de de discount'ta yani parite. O yüzden longluyoruz. O yüzden longluyoruz ısrarla. Artık buralar çünkü shortlamak için benim için çok discount. Yani shortlara devam etmek için çok discount ve bugün parite dünkü orospuluğundan sonra görmek istediğim bir şey yaptı. İlk emare şuydu. Buradaki up close, bu manipülasyon mumlarının giderilmesiydi, yani absorbe olmasıydı. Oldu. Yani teknik olarak saatlik teslimat değişimi şu kırmızı çizgide sabah gerçekleşti. Sabah neden shortlamaya çalışıp da stop olduğunuzun cevabı bu. Tamam mı arkadaşlar? Parite aşağıya gitmek zorunda değildir. Çünkü saatlikte zaten teslimatı değiştiriyor. Şimdi de ikinci emare 4 saatlik artık 4 taş yapıdaki son down close candle'ın üzerine de kapanış geldi gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bu 4 saatlik son artık manipülasyon şeyi low'unu almadı. Low'una yönelmiyor parite. Low'una yönelmesi için fırsatı vardı. Sabah yapacaktı bu hareketi. Yapmadığı gibi şimdi üstüne kapattı. 4 saatlikte de teslimatı değiştirdi. Teslimatı değiştirdiği gibi az önce bekledik. Son 4 saatlik bearish imbalance'da komple kaybedildi. Şimdi buradan shortlamaya devam eden geri zekalıların arkadaşlar elinde tutunacak tek dalı şurası kaldı. 4 H impulse'un orijini. Allah'ın izniyle biraz sonra buraları da çatır çutur yiyeceğiz. Tamam. O yüzden long diyorum.